Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Muhammed'le birlikte yepyeni bir PUBG videosu çekiyoruz, öyle mi Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar bu videoda yine Livik oynayacağız. Var ya, Livik oynamaktan var ya bittik ya. Vallahi çok oynadık ki. Ama arkadaşlar bu arada var ya o kadar uzun süredir PUBG'ye girmiyorum ki. 2 hafta sonra falan yeni mod geliyor ve ben hala elmasım. 3 aydır da 54 levelim.
Hadi. Başlattım.
Hı hı. Tamam neyse, evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce bu videoya like atıp kanalımıza abone olun. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız başlayalım.
Başladık ya zaten.
Evet başlıyoruz. Ha, tam mod varmış, tamam. Atla Muhammed. Şu an
Arkadaşlar daim ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben gidiyorum pusuyorum. Mesaj yazıyorum birisine. Geri benim yanıma yerini belli ediyor.
Muhammed hareket etsene. Ya devam ya.
Yasin senin yüzünden öldüm Yasin. Yasin niye yerini belli ediyorsun? Yasin, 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 Yasin. Niye yerini belli Niye yapmaya
Ya böyle video olmaz ya. Ben kapatıp çıkıyorum ya.
Öyle.
Evet öyle oldu.
Watch out!
Hayır.
Lan oğlum ne biçim ya? Lan oğlum nasıl atıyorsun?
Bekle Muhammed, hepsini çekeyim. Şu an Muhammed'in yanına gidiyorum da umarım bir hata yapmam da ikimiz de ölmeyiz. Genellikle hata yapıyorum ve ikimiz de ölüyoruz.
Awesome.
Ay ananı senin ya. Oğlum atlatmayı bilmiyorsanız atlamayın a**ımın oyununda ya.
Awesome. Awesome.
Şurada.
Awesome.
Muhammed çok güzel bir şekilde enerji içeceğini içti. Ben de içeyim. Ya bekle Muhammed, önünden çıksana bir göstereyim.
Help!
Allah. Muhammed yardım et, öleceğim.
Help!
Geldim geldim.
Kesin bu bizi öldürür. Adam.
Help! Watch out!
Allah. Aha bekle. Alttan vuralım. Adamın ayaklarından vuralım.
Vur vur vur.
Got it.
Geldi. Çok pis sıkıyor.
Tamam mı?
Bir tane daha var.
Öl ya of. Tam mermim bittiği sırada şey oluyor. Adam geliyor. Ama en azından orada bir tane daha adam vardı. Onu çektim. En azından bir tane killim oldu.
Yasin.
Efendim.
Bak korktum. Sesim geldi mi sana?
Awesome. I'm recalling a teammate.
Muhammed sen de bu kadar çok kasıyor mu? Bende çok fazla kasıyor.
Ben de hiç
Bir de oyun biraz önce şeyi teklif etti. Grafik ayarlarını düşür falan dedi ama ben reddettim. Yüksek kalitede oynayalım.
Neyi?
Grafik ayarlarını düşür dedi. Ben reddettim. Aa bak yine aynı teklifi verdi. Hayır, reddediyorum. Oyun beni dinliyor mu acaba? Şuradaki adamı ben öldüreceğim.
Buldum.
Allah Muhammed gelmen lazım. Bunlar gerçek galiba. Allah arkadaşı geliyor Muhammed çabuk gel. <laughs> Kesin öldürür bu beni. Oha. Hayır. Ya daha şimdiden ölmek istemiyorum. Muhammed. MS'im çıkmış ya. Arkadaşlar bu MS benim için bir bela. Adam da burada saklanıyor. Böyle. Öldüm.
Don't give up. Awesome. Your teammates can still recall you.
Ben var ya sürekli adama dalıyorum, ölüyorum. Ben bir tanesini de yere indirmiştim. Ama çekemedim. Öldürdüler.
Awesome.
Aa, kaldırmam varmış. Ben daha yeni görüyorum. Muhammed, adam var evin içinde.
Bu evin içinde mi?
Yok yok. Yok, burada değil. Bak göstereceğim, bekle, şuraya git.
Awesome.
Bak o sarı evde değil, onun solunda. Onun yanındaki ev.
Thanks.
Ne bayrağı?
No.
Ben buraya çatıya çıkabilir miyim?
Help.
Ne oluyor lan?
Arkadan vurdu.
Her şey 3 numaraya kaldı. O da ölürse oyun bitiyor.
3 numara bizi
No. No.
Dört numara sana istek sana.
Please recall me. No.
3 numara kaldırmayacağım diyor.
Ya kaldırma ya. Sağındaki kaldırmayı yiğit.
Ya 3 numara, süremiz bitiyor, hadi.
No. Okay. Please recall me. Got it.
Dikkat et, burada kişi vardı.
Oha.
Kız var ya tam bir pusu ya.
Uy, artı 46 verdi. Ama var ya hepsi bonus. Artı 10 bonus. Artı 10 günlük ek puan etkinliği. Artı 10 arkadaş bonus puanı. Ya normalde ben artı 16 almışım ama artı 46 verdi bonuslarla birlikte. Muhammed, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Muhammed var ya, adam gitmeyeceğim dedi. Kaldırmaya gitmeyeceğim dedi. Biz onu sinirlendirdik. Ondan sonra tamam dedi. Kaldırmaya gitti ve öldü. Şu an var ya kesin bize küfür ediyordur.
4 numaranın ismi neydi?
Hatırlamıyorum, videoda görürüz de. Ne oldu ki?
Istek atacaktım.
Zaten şey en son oynadığımız kişiler arasında yazıyor ya.
Hangisi diyor? Onlardan hangisi?
Hatırlamıyorum ki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öyle değil mi Muhammed?
Evet.
Muhammed, maç nasıl geçti?
Maç iyi gibiydi ya. İyiydi.
Bence de iyi gibiydi.
Ama maçta pusanlar var.
Evet.
Pusanlar olmasaydı daha iyi olabilirdi.
Arkadaşlar, bu videoya bol bol like atın ve kanalımıza abone olun. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız görüşürüz. Bay bay.
Bye.